Altın içine gümüş katılınca kırmızı renk alır. Nikel katarsak beyaz bir renk alır. Altının içine başka elementler katılınca da altının ayar değeri düşer. Sarraflar ise bunun rengi değişince folyo diye bir madde sürerler ve altın tekrar saf sarı haline döner. Kullandıkça da bu foya maddesi dökülür ve altının karışımlı hali ortaya çıkar. Foyası çıkmak deyimi de buradan gelir. Madeni para dolandırıcılığı ortaya çıkınca Londra'da Newton bin altı yüz doksan altı yılında darphanenin başına geçirilir. Emri üzerine artık tüm madeni paralar daire şeklinde basılacak ve kenarlarında harfler ya da tırtıklar bulunacaktır. bin altı yüz doksan sekiz yılına gelindiğinde hükümetin emriyle piyasadaki tüm madeni paralar toplatılır ve Newton'un tasarladığı gibi yeniden basılır. Newton'un tasarımı para tıraşlama ya da kırpma işiyle uğraşan dolandırıcıların da sonu olur. İtalya'nın Venedik şehri su kanallarıyla ayrılmış yüz on sekiz adadan oluşur ve bu adalar dört yüz otuz sekiz adet köprüyle birbirine bağlıdır. Peygamberimizin eşlerine ait hücre-i saadetlerden biri hariç diğerlerinin hepsi Emeviler döneminde yıkılmıştır. Piyano bin yedi yüzlü yıllarda İtalya Floransa'da Bartolomeo Cristofori tarafından icat edilmiştir. Dünyanın en çok göl bulunan ülkesi Kanada'dır. Kanada'daki göllerin sayısı iki milyon civarıdır. Hiroshima'ya atılan atom bombasında altmış dört kilo uranyum kullanılmıştır. Topkapı Sarayı'nda bin dört yüz yetmiş bin beş yüz otuz arası burada kadın bulunmuyordu. Harem bölümü yoktu. Kadınların buraya gelişi ve haremin kurulması Kanuni Sultan Süleyman devrinde olmuştur. Mescid-i Nebevi'nin selam kapısında Sultan Abdülmecid Han'ın tuğrası bulunmaktadır. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Tuğra ve Kitabe Kazıma Kanunu adı altında kanun çıkarıldı. Devlet dairelerinin ya da tarihi binaların kapısında bulunan tuğralar ve kitabelerin çoğu bin dokuz yüz yirmi yedi yılında kanunen kazınmıştı.